Otomat 45 vurdum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne?
Yok abi sana.
Yine mi ya?
<laughs>
<laughs> Yine mi? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Beast Motivation'ın yeni bir silah yarışı bölümüyle karşınızdayız. BG içerisindeyiz ve karşımdalar. Doğukan'la Sado karşımdalar. Yanımda değiller.
Gene zor bulunan ekip.
Aynen, çok zor vuruyoruz ya. 10-15 gün var ya, kapırada bekliyoruz birbirimizi bulmak için.
Aynen, aynen.
Do nada na cena chegamos e pum, tipo tatuagem nós já te marcou. Cês só querem treta e eu só tenho flow. Tamo mais hypado do que o Jon Snow. Se tua zaga é forte, nós tem o Coutinho. É pequeno caralho, eu sou o Dadinho. Te destruo fácil igual soldadinho. Fazer o que tu não faz não me torna vendido.
Gerçekten çok zor. Bu BZ AFK kim? Sado'ymuş. <laughs> Sado'ymuş.
Tamam. Aşağı düştüm.
Yalnız Sado AFK'sı ben Sado'dan kill kasarım.
Sonra T'ye geç ve AFK kaldı.
T'ye mi geçti? Yemezler.
Abi.
AFK Sado'dan kill kasıyor diye.
Aa, çıldıracağım bizim base'de. Aa, Batuhan abi sen misin? Sen T'de misin abi?
<laughs>
Oo, sinirlendi.
O ne lan? Ah. Bizim bezde olmanın cezası. Bizde de AFK var ha. Siz de mi AFK kasıyorsunuz? Ama Sado artık AFK değil ya. Sado'dan kill kasıyordum ben.
Ay.
Oha, görmeden sıktı. Ya kim o? Batuhan abi. Solumda da sağımda da.
Hadi lan, kaç kişi sıkıyorsunuz?
Ya çaldılar ya.
Abi.
Heh. Bu BG'nin olayı bu. O aşağı düşen kim? Gel buraya.
<laughs> Sado.
Sado'ymuş aşağı düşen. Öyle kaçmak yok. Sado düştüm ayağına kaçmak yok.
Vuramıyorum be.
Gelsene mi? Gelsene mi? Çıkın oğlum, ne yapıyorsun?
Çıldıracağım. Adama deli gibi sıkıyorum, beni başka birisi öldürdü.
Ya önümden adam geçiyor anasını. Ölüm diye mi yapıyor benimkiler? Lan!
Abi hangi ses çıkacağını şaşırdım.
Lan! Kübra yine base'e gelmiş. Lan! Kaç kişi geliyorsunuz base'e?
Hah.
Selamun aleyküm. Ya diğerini araydım bari ne ya.
Batuhan abi canım ben. <laughs>
Oo, Kübra.
CS.
Al.
Kusura bakmayın.
Orhan oha.
Bu el çok mu iyiyim?
Bir dakika göreceğiz şimdi. Gelsene sen. <laughs> Aa o sen değilsin. Gel bakayım.
Hayır.
Gel gel bulacağım seni.
Neredesin abi?
Sen nerelerde?
Abi birisine bakıyorum birisi vuruyor.
Oha.
O sen miydin ha? Bizim bey.
Ha oraya nerelerden dolandım bir görsen.
Hayır. Şu an botlu.
Beni öldürdüğün yerden geldim.
Abi <laughs> oraya pusanın var ya.
Niye sana AFK lan?
Of Batuhan abi.
O eli iyisin ha. Dur şuna bıçak aç. Aa atıyordum.
Ay şerefsiz oraya
Ya atıyordum bıçak ama ya. Son anda öldürdü beni. <gasps> Onun korktum lan. Oha! Aynı anda bir şeyler oldu.
tam AWP aldım öldürdü ya. Bak AWP alınca da aşağı atar. Lan lan.
<laughs> Canı yanıyor adam. <laughs>
Aga be Batuhan abi öldürdü mü?
Ya diğer adamı vuruyordum ya. Gel lan. Gel lan Devin.
O karşı taraftan bana sıkan sen miydin?
Ona. Bendim.
Batuhan abi
Canı azalan sendin değil mi?
Alttaki de mi?
Evet.
<laughs> Bendim ben.
çıkar lan kafana.
Ya hayır ya.
Ya Negevle'ye Batuhan abi karşıma çıkar mı? Lan bir kill alaydım lan Negev'le.
Kim var orada? Bacağını vurdum adamı. Sonra ne olmuş kanka? Selam.
<laughs> Abi o sen miydin ya?
<laughs> Sıkmayı bırakmayacak.
Kübra abi.
Oha havada vurdu. Sizin adam hack.
Artık bir Assassin's Creed'lik. Hadi be.
Aa! Ya bir şey yakalandım Kübra'yı. Kübra da bize rushlıyor.
Abi çıldıracağım, oto almış bana sıkıyor orada.
Of.
P2000'le olmuyor.
O P2000 ne olmuyor mu? Ben P2000 kullanıyorum kardeş. Ay şimdi.
Of. Bir Beretta. Bir Maraza Show.
Ama Kübra ayıp ettin ya.
Ya.
Sada aferin lan.
Ya.
Aa, pardon. <laughs>
Ya.
Var.
Ne oldu lan? Kim kime sıktı anlamadım. Oğlum tek tek Oha 5 kişi birden sıkıyor ha bana. Yuh.
Batuhan abi gene sen bana denk gelmişsin.
Kanka aşağıdan 2 üstten 3 sıkıyorsunuz ama. <laughs> 5 kişi aynı anda bana odaklandı. Aa bu ne? Sada. <laughs> Bir baktım Sada bıçakla bekliyordu. Ama yanlış tarafa bakıyordu Sada.
<laughs>
Bana doğru bakacak. Bak yine geldi. Bıçaklayamadım.
Çıldıracağım ya.
Oğlum bak videodayım yine beni bıçaklıyorsun ya. Yazıklar olsun. NGB düştüm senin yüzünden.
Ben hiç bıçaklamıyorum Batuhan abi bak.
Ya bak bu Sada inadına beni bıçaklıyor. Çok seviyor beni bıçak, bana bıçak at.
Abi çıldıracağım, nasıl vuramıyorum. Bu bölüm bayağı kilo aldım ya.
Al işte Sada ya.
Aa üçüncüyüm. İlk üçe girdim. İşte bu.
Vallahi giremedim senin yüzünden sıralamaya.
Beni bıçakladı.
Abi siz neredesiniz? O da en aşağıda.
Ya Sada yüzünden düştüm buralara. Silah düştüm ben 13'ten 11'e düştüm. 13'e çıkacak.
<laughs> Rütbe 20'ye çıktı, Allah'a şükürler olsun.
Evet. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Oo, kamuflaj verdi, çok iyi.